Bu sezon T F F üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden ve geçtiğimiz hafta deplasmanda Osmaniyespor'a iki bir mağlup olduğu maçtan sonra teknik direktör Emre Denizli ile yollarını ayıran DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Yönetim Kurulu, teknik direktör Yunan futbolunun efsane ismi THEOFANİS GEKAS ile anlaştı. DARICA GENÇLERBİRLİĞİ yeni teknik direktörü THEOFANİS GEKAS için DARICA GENÇLERBİRLİĞİ tesislerinde imza töreni düzenlendi. İmza töreni DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Kulüp Başkanları Onur Güneri, Furkan Anaç, DARICA GENÇLERBİRLİĞİ yeni teknik direktörü THEOFANİS GEKAS ve basın mensupları katıldı. İmza töreninde söz alan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Kulüp Başkanı Onur Güneri, yeni teknik direktörümüz THEOFANİS GEKAS ile istediğimiz hedeflere ulaşacağız dedi.
DARICA GENÇLERBİRLİĞİ olarak sene başında e, Emre Denizli hocamızla yola başladık. E, Haziran ayının on beşinde zannedersem, on ikisinde ya da on beşinde. Haziran ayının on beşinde Emre Hoca ile e, serüvene başladık. Emre ile beraber e, hem sene başında hem e, senenin içerisinde, sezonun içerisinde e, bir takım planlarımız vardı, programlarımız vardı, hedeflerimiz vardı. Emre Hoca ile e, birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç, e, dördüncü maç e, hem kendisinin e, belirlediği hedeflerden hem bizim belirlediğimiz hedeflerden, yani ortak belirlediğimiz hedeflerden e, uzakta kaldık. Bizim sene başındaki hedeflerimiz e, şampiyonluk ve bir üst lige çıkmak olarak e, planımızı başlattık. E, ama yolun içerisinde yol kazaları oldu. Beklemediğimiz Bayburt e, beraberliği özellikle e, ve son Osmaniye e, mağlubiyetiyle beraber Emre Hoca kendisi e, bir kan değişikliğinin takım üzerinde iyi olacağını düşünerek kendi rızasıyla, kendi e, iradesiyle e, ayrılmak istediğini söyledi. E, açıkçası en başından beri Emre Hoca ile de konuşmamız bu yöndeydi. Yani ne zaman kendisi bırakmak isterse bizim ona ilişkin bir sabrımız da vardı. E, kan değişikliği neticesinde e, Theofanis Gekas'la e, hem takımın e, yani iyi, iyi, iyi bir oyuncu grubuna sahibiz. Takımın atak organizasyonlarında herhangi bir sorun olmadığını e, Emre de bize ispat etti. E, sadece gol yollarında bir sorunumuz vardı. E, Gekas'ın Türkiye hedefi e, özellikle bizi çok etkiledi. Aynı zamanda e, bizim de e, hedeflerimiz Gekas'la beraber uyuştuğu için de e, Theofanis Gekas'la anlaşmış bulunuyoruz. E, bugün itibariyle sözleşmemizi imzalayacağız.
Nedir o hedefler? Siz mi açıklarsınız, Sayın Gekas'a mı sorayım?
Ya bizim hedefimiz e, en başından e, he, ortak hedefler.
Tabii ortak, ortak hedef.
Kendisine de sorabilirsiniz. E, bizim hedefimiz en başından beri e, bir üst lige çıkmak üzerine hedef kuruldu. E, bunun üzerine bir takım kurduk. E, yaptığımız transferler, oyuncu gruplarımız hepsi bir üst lige çıkma amacıyla e, elde edilmiş oyuncular.
See this target
E, Gekas'la da aynı hedef olduğu için Gekas'la e, anlaşmış bulunuyoruz.
Yapılan konuşmaların ardından THEOFANİS GEKAS ile bir artı bir yıllık resmi sözleşme imzalandı.
Montum her şey bir yerde ya. Montun Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şey
Evet. Bozmayalım hemen.